Herkese merhaba, Bilgelik Akademisi'nden Bilgelik Akademisi kurucusu ve eğitmeni İlbilge Genç. Ee, şimdi bilinçaltı kayıtlarından bahsetmeye başlamıştık ki bununla ilgili milyonlarca örnek verebilirim ama herkesin kendinde hissettiği örnekler daha farklı olacaktır. O yüzden böyle hep örnekler üzerinden ilerlemek istiyorum. Şimdi bilinçaltı kayıtları için travmaya ihtiyaç yoktur. Genellikle insan zihninin yanılgısı, hani hayatında bir şey olurken aslında çok harika bir çocukluk geçirdim. Neden bunları yaşıyorum, neden bunları hissediyorum anlamlandıramaz. Ve emin olun bilinçaltı kayıtlarınız öyle bizim hatırladığımız düzeyde değillerdir. Düşünün ki daha anne karnında başlayıp aslında hatırlamadığımız dönemde kayıt alma durumumuz çok yoğundur. Tüm kayıtların içerisinde kayıt olabilmesi için e, duygu olması gerekir ve bu duyguyu kodlarsınız ve bunu da nefesle e, kaydedersiniz. Yani o yüzden aslında nefes seanslarının önemi burada, nefes derslerinin önemi burada ortaya çıkar. Çünkü oradaki duygunun dönüşümü için yine nefese ihtiyacımız vardır. Şimdi sizler de kendinize hak etmeme ile ilgili bir takım durumlar yakalıyor musunuz? Şimdi olayın kendisini bilmek zorunda değilsiniz. Travmaya zaten ihtiyaç yoktur dedik bilinçaltı kayıtları için. Ama e, nasıl yakalıyor olabilirsiniz? Bakıyorsunuz iş yerinde e, aynı işi yapıyorsunuz, e, aynı durumun içerisindesiniz. Yanınızdaki kişi zam alıyor, siz zam alamıyorsunuz. Mesela bu bir hak etmeme durumudur aslında. Hak etmeme ile ilgili bir kaydınız var demektir. Ya da e, şöyle kendinizle ilgili e, bir şey yaparken, bir şey isterken sanki e, utanıyor gibisiniz ve hak etmediğinizi içinizde bir yerlerde düşünüyor olabilirsiniz. Şimdi normalde aileniz sizi böyle büyütmüş olmayabilir, bolluk içerisinde de büyümüş olabilirsiniz ama bu size özel bir duygu. Bütün duygular, bütün bilinçaltı kayıtları kişinin kendisine özeldir. Lütfen bunu unutmayın. Şimdi hak etmeme kaydı ee, yine bizim derslerimizde ortaya çıkan, ben örnekleri hep böyle aslında e, kendim veriyormuş gibi hissedilebilir ara ara ama aslında hep bizim burada ortaya çıkan örneklerden bir ipucu alıp onları da kullanıyorum. Bizim derslerimizden birisinde yine dediğim gibi hatırlamadığı bir durum, hatırlamadığı bir olay. Annesi üç yaşındaki kızına tam kızı fındık ağzına atacakken eline vurarak ay ağzına atma ya da orada işte bir refleks olarak bir şey yapıyor. Aslında annenin oradaki amacı ne? Yani amacı aslında oradaki amacı e, çocuğu boğazına o fındığın kaçıyor olmasından korkusuna refleks olarak eline vuruyor. Aman yeme diyor. Ama oradaki olan olay çocuğun almış olduğu kayıt. Bunu dediğim gibi hiç hatırlama şeyi yok. üç yaşında zaten hatırlamama ihtimali de yüksek. Bu iki de olabilirdi, bir de olabilirdi bu arada. Bir yaş yok bunun için. Orada çocuğun aldığı kayıt şu: ben hak etmiyorum. Şimdi bu kadar basit mi? Evet, bu kadar basit. Ama bunun bazı bileşenleri var tabii ki bilinçaltı kayıtların oluşumunda. Bunları uzun uzun değineceğim. Kitabımda da değindiğim yerlerim oldu, yerler oldu. Ee, ama e, burada konuşuyor olmayı, bunları konuşuyor, ayrıntılı olarak e, örnek olaylardan ilerliyor olmayı şu anlamda e, önemsiyorum.
Çünkü bilinçaltı kayıtları denince hep kişiler e, böyle çok derinde bir yerde çok yaralı bir duygu arama şeyine giriyorlar. E, ya da neden olduğunu bilmiyor ama hayatım böyle gelir böyle gider zannediyor. Hayır, hayat böyle gelir. Bu hak etmeme duygusunu aldık diye böyle gelir böyle gider diye bir şey yok. Eğer bu hak etmeme duygusunu kopyaladığın duyguyu nefesinle zaten kopyalamışsan, yüklemişsen bunu nefes dersleriyle de dönüştürmemiz mümkün. mümkün. E siz hayatın içinde hak etmeme duygusunu işte nasıl yaşadığınızdan bahsettik. Aynı işi yapmanıza, aynı emeği vermenize rağmen yanınızdaki kişinin zam alıp ya da sizden daha yüksek alıp sizin alamamanızdan bahsettik. Ya da e, bir şeyi kendine yakıştıramama, layık görememe. E, bunların hepsi aslında hak etmeme duygusuyla ilintilidir. Hak etmeme duygusuyla ilgili onlarca örnek verilebilir. Ara ara bu örnekleri yine vereceğim. Ee, Instagram üstünden de bizi takip edebilirsiniz. Bilgelik Akademisi logomuzdan tanıyacaksınız zaten. E, mor bir logomuz var. E, zaten daha belki birçok yerde de görmüş ve rastlamış olabilirsiniz. Orada da derslerimizden bazı paylaşımlarımız var. Ara ara orada da paylaşımlar e, yapıyorum. Bizi takipte kalın. E, tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.